Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta uzay oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aha dünya.
Yaz 2000 para biriktirdi. Onlarla şey gidecek. Ya bu arada neden benim sesim yankılanıyor ya senin telefonda? 4000'e yeni şeyimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hani 17.000 paramız vardı ya.
Çıkıyorum ben.
Uzaya mı?
Çıktım bile, ben dünyayı görüyorum. İkinci bölüme geçtim mi? Geçtim herhalde.
5000'liği mi alayım? 10.000'liği mi alayım? Ne dersin?
Bilmem. Ben şu an hiçbir şeyle ilgilenemem. Ben uzaya çıkıyorum yani.
Ya ben 5000'liği alacağım ya. Ama dur bir yeni pakete göre yapacağım. Ona göre ayarlarım ben.
Çıktım mı? Aa, labirent.
5000. İkisinden de 5000'liği alacağım. Tamam.
Oha, 10.000 cash verdi.
Aldım. Kapat. Arkadaşlar ben bu arada bir 10.000 kasıp falan mı gelsem? Tamam, ben 10.000 kasıp geleyim. Veya yaz bayağı kasar. Arkadaşlar şu anda ben yaklaşık 4000'e kadar kastım. Ben bu 10.000'e kadar kasmayı düşünüyorum. Yazın telefonunun şarjı bitti herhalde. Daha doğrusu hangi cihazı kullanıyorsa bilmiyorum. Onun şarjı bitti. Bu yüzden aramız kapandı. Birazdan geri açılır. Ben geri durduruyorum. 10.000'de geri açalım veya acil bir durum olursa o zaman. Arkadaşlar çok az kaldı 10.000'e. Şu anda 9.000 falan yaptım herhalde. Tabii robotlar sayesinde daha da hızlı oluyor. Cihazlar nedense gelmedi. Arkadaşlar. Tamam. PD ışınlı. Bu arada evden sesler geliyorsa kusura bakmayın. Annemden geliyordur. Abi, abi beyaz ya. Ay. Ay gelemedim ya. Kardeşim bu kadar mı zor? Ama emin olun yani bayağı bir 20 dakika falan harcadım. Valla bunun karşılığının gelmesi lazım bence. Bu son olacak herhalde. Pedi ışından. Hadi ben garanti olsun diye bir kez daha yok ya, yapmayacağım. Yeterlidir ya. Tabii benim bölgeye gideceğim de acaba onun sonrasına falan geçebilir miyim? Tamam, sıfırladım. Şimdi bunu sıfırlayalım. Aa, ben fırlatmaya tıklamadım, doğru. Tamam.
Roket ha. Bu arada abi neden artık şu 8 şudur budur. Ben önceki geçtiğimiz roketin geçtiğimiz bölgesine geçince şey yaparım. Çünkü yani çok da göstermiş olmayın. Arkadaşlar şu anda <sighs> aralı yere geldik. Bu arada yazdan hala bir ses yok ya. Şu yukarıya çıktıktan sonra şeyler yaptıktan sonra bir benim 5. bölüme gelir inşallah. Bu arada şu evden sesler geliyor. Yani o benim evden daha doğrusu. Tamam arkadaşlar. Birazcık kesilmiş olabilir. Birkaç saniye kesmek zorunda kaldım. <sighs> Şimdi arkadaşlar geçen de bu kadar çok harcamamıştı ya. Acaba yeni roketi alınca şey mi oldu? Hani yeni rokette daha mı çok işe yarıyor? Mesela ben 5. bölüme kadar şu 6. yere gelmiş olmam gerekiyordu buraya kadar. Zaten bundan sonra 500'e biriktireceğim. Çünkü zaten yeterince level 1 oldu. Uy abi. Artık evrendeyiz kardeşim. Dünyada mıydık? Evet, artık buraya gelince artık dünyada da değiliz. Yani insan önce bir Samanyolu galaksisini gösterirdi, sonra evreni <laughs> gösterirdi. Daha doğrusu bu evren yok. Abi önce güneş sistemi sonra galaksiyi göstermesi lazım. Bu direkt evrene göndermiş ya. 5. yerimiz. 6. yere kadar gelebilir miyiz ya? Geliriz gibi gözüküyor ama yani belli olmaz. Arkadaş videonun yarısını buraya ayırdım ya. İnşallah motordan sonra başka bir efekt vardır. Bu arada bunlarla ben bayağı bir gelişim iyi olur yani, aldım paralarla alacağım. Tam buraya gelmek garanti de. Acaba şöyle bir şey mi yapsam sonraki bölüme gelmek için? Acaba şöyle olur mu ki? Hani onu rokete ekleyip sonra hani yakıtı roketi aktif edip sonra oradan daha da uzağa gitmek olur mu ki? Daha uzağa gitmek.
Sonraki bölüme gidemeyeceğiz gibi. İnşallah rokete yakıt ekleyip gitme vardır. Eğer varsa çok iyi olur benim için. Olmazsa da gidemeyiz zaten. Ne yapalım? Abi yeter mi ya? Ucunda mı kalacak? Abi yetsin ya. Yok yetmeyecek, yetmeyecek. Ama inşallah roket ekleme vardır. Tamam kaldık. 41 bin lira. Pet ışından diyeceğim. Ama ben bir 300 kasıp sonra rokete koyarsam olur mu? Bu arada şu yakıt toplamak için buraya tıkla deyince otomatik kasabiliyormuş. Onu bilmiyordum. Arkadaşlar bu arada öyle olsaydı efsane olur yani. Hiç roketi yere göndermez. Ama yani bir bin daha kasarmışsın gidiyormuşum da. Abi dur ya. Al şunu. Yerler bitip duruyor. Sırt çantası dolu. Tamam. Ped ışından. Şimdi ben bunu buraya koyup hepsine ekle deyip sonra roketi ışınlarsam uçurur mu? O yok. Uçurmaz. Neyse tamam. Oha. Abi. Hatta roketi ışından. Durmuyor ki yerinde. Ha. Neyse önce ondan önceki bölümü yaparız da. Şöyle ortaya. Arkadaş ortaya gitmiyor. Abi hiçbir tatlı hareket. Ortalayamıyor muyuz? Biraz gitsem ya. Arkadaşlar çok sıkıntılı şu meteor ya. Tahta roket. Neyse en azından param vardı biraz. Sandık aşağıda mı var yukarıda mı var? Tabii sandık. Bu arada bu bir obi olsun diye tasarlanmış. Yoksa engel olsun diye mi? Onu ben hala çözemedim.
Bence obi olsun diye ya. Baksana. Olsun diye tasarlamışlar bence. Ama yapamıyorum işte. Dur bir. Aa, aşağıdaymış. Aşağıdaysa tamam. Aşağıdaysa tamam. Arkadaşlar ben tutturup geleyim ya. Neyse arkadaşlar, ondan önceki bölüme gidelim biz be. Burası nere? Bu bölümler niye bu kadar kolaylaştı ya? Ne yapacağız onu da anlamadım ben. Buna falan mı tıklayacağız? Ne yapacağız? Tamam, tıkladım ona, bir daha deniyorum. Ne yapacağımızı anlamadım ya arkadaşlar. Ne yapacağımızı anlamadım. Belki sonraki bölümde yapabilirim. Tamam, bunda ne yapıyoruz? Arkadaşlar ya ben bu bölümleri sonra şey yapayım. Pede işinden yani. Ben sonraki bölümde yaparım. Ne yapacağım? Ben bir yükseltme falan yapayım. Abi roketi yükseltmeyeceğim ya. Daha çok yakıt gidiyor. Bunu ben ne yapacağım? Söyleyeyim hani be. O şey var diyecektim de. Bunu hemen 20 binde alırım kardeşim. Diğerinden de 20 binlik varsa 20 binlik alırım. 20 binlik yoksa arkadaşlar ben nasıl diye bir test edeceğim. Bakayım. 8-8 ya, fena değil. Arkadaşlar sonraki bölümde görüşmek üzere. Sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.